Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere de söz verdiğim gibi E T S iki tır nasıl kodlanır videosunu yeniden çekiyorum. Arkadaşlar ilk öncelikle indirmeniz gereken birkaç dosya var. Ben size bunu açıklamalar kısmında linkte vereceğim. Bu dosyanın içindekiler tır kodlarını kolayca bulmamızı sağlıyor ve bu da şifrelemeyi kırmamızı sağlıyor. Oyuna geçmeden önce belgelere giriyoruz. Belgelerden Euro Truck Simulator ikiye tıklıyoruz. Buradan Config C F G'ye tıklıyoruz. Burada Kontrol F tuşlarıyla Developer yazıyoruz ilk önce. Bunu sizde sıfırken bire çekiyorsunuz arkadaşlar. Sonra konsol yazıyoruz. Bir kere daha geçiyoruz. Bunu bir yapıyoruz arkadaşlar. Sonra save alttan tire format yazıyoruz. Bunu da sıfırken iki yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir değil iki, bir yaparsanız olmaz. Ve oyununuz kapalıyken yapmanız gerekiyor bu işlemleri. Kontrol S tuşlarına basıp kaydettikten sonra not defterimizi kapatıyoruz. Not defterimizi kapattıktan sonra oyunumuza giriş yapıyoruz. Oyunumuza giriş yaptıktan sonra kendimize bir tane tır alıyoruz arkadaşlar. Mesela ben şuradan rastgele bir tane tır seçeyim. Bunu herhangi bir garaja gönderebilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Aldığımız tırı sür yapıyoruz. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Buradan seçenekler, buradan tuşlar ve düğmeler. En aşağıya çekiyoruz arkadaşlar. Burada hızlı kaydetme var. Bunu istediğiniz bir tuşa atıyorsunuz. Bunlar bize lazım olacak çünkü. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tırımızın plakasına yaklaşıyoruz. Bizim plakamız C M dokuz yüz otuz yedi Q C. Sonra oyunumuzu hızlı kaydet yapıyoruz arkadaşlar. Kaydedildi. Şimdi profillere gelip buradan Profiles'e tıklıyoruz. Buradan sizin profilinize, buradan Save'e tıklıyoruz. Ve arkadaşlar Quick Save'e tıklıyoruz. Benim o dediğim şu dosyayı bunun içine atıyorsunuz arkadaşlar. Bende zaten şu anda var. Bu dosyayı arkadaşlar bunun üstüne doğru bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra şifrelerimiz kırılacak ve Çince bir görünümden çıkacak arkadaşlar. Böyle düzgün yazacak. Şimdi buraya C T R L F tuşlarına basıyoruz ve plakamızı yazıyoruz. Bakın arkadaşlar çıktı. Sonrasında engine yazıyoruz. Bakın bu da çıktı arkadaşlar. Motoru değiştirmek için buradan herhangi bir motor seçiyoruz. Benim size önerdiğim kasa Volvo'nun eski kasasıdır arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz ve bunun içine dikkatli bir şekilde atıyoruz arkadaşlar. Bakın şu çentikleri silmemeniz veya herhangi bir boşluk olmaması lazım şuralarda. C T R L S'ye basıyoruz. Sonrasında ise Transmission yazıyoruz. Şanzımanımız da burada. Ben de size burada şanzıman olarak altı vites M A N T G X Euro altı şanzımanını öneriyorum. Bunu da kopyalıyoruz. Kopyaladığımız şeyi buna atıyoruz. C T R L S tuşlarıyla kaydediyoruz arkadaşlar ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. Ama durun, daha bitmedi çünkü oyunun içinde de yapmamız gereken bir takım şeyler var. İlk önce arkadaşlar buraya kaydet ve yükleye geliyoruz. Oyunu yükleye geliyoruz ve hızlı kaydımıza giriş yapıyoruz. Evet, tırımız şu an oldu. Oyunda herhangi bir çökme gibi bir şey de yok. Ben size şimdi motorun ve şanzımanın şeyini göstereyim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar motorumuz ve şanzımanımız tamamen doğru oldu. Yaptığımız gibi oldu arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki tır nasıl modifiye edilir, yani önlerine konulamayan aksesuarları nasıl koyarız, onun da videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da paylaşın ki arkadaşlarınız da hızlı gitsin arkadaşlar. Tırımız gerçekten bayağı hızlanıyor. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.